2015 İstanbul Küçükler Satranç İl Birinciliği turnuvası başladı. Turnuva İstanbul çapında 4 ilçede yapılıyor. Biz de bugün Güngören grubunun turnuvasına geldik. Yanımda görmüş olduğunuz gibi mini mini satranç oyuncularımız duruyor ve turnuva oyuncularımızın ilk hamlesiyle başlıyor. Zelal, sana şunu sormak istiyorum. Burada kaç tane arkadaşınla beraber yarıştığını biliyor musun?
Biliyorum.
Kaç kişi? Hemen buradan söyleyelim.
440.
440 tane arkadaşım bugün turnuvada yarışıyor.
Evet.
Evet, şimdi bir de bu turnuvanın şöyle bir özelliği de var. Bunu da hemen söyleyelim. Herkes, her yaş grubu kendi yaşıtıyla oynuyor.
Evet öyle.
Öyle mi?
Evet öyle.
Şimdi gelin isterseniz Nehir'den satrançın inceliklerini öğrenelim biraz.
Satranç bir dikkat oyunudur. Satranç hem düşünerek oynanır ve dikkatimizi geliştirmemizi sağlar.
Peki sen kaç yaşından beri oynuyorsun Nehir?
6,5.
6,5 yaşından beri. Sana neler kattı satranç mesela?
Mesela bir sorunun içindeyken onu düşünerek çözebiliyorum artık.
Şimdi yanımda Ömer var. Ömer bugünkü turnuvada finale doğru giden satranç oyuncularından. Ve ben merak ediyorum, acaba Ömer kaç yaşında?
6,5.
6,5 yaşında Ömer daha. Ömer'cim, nereden geldi bu satranç merakı sana?
Belki finale doğru ilerleyebilirim dedim. 2014'ten başlayıp bir sürü satranç oynayıp satranç okuluna gittim.
Birinci olurum diyor musun?
Evet, kendime çok güveniyorum. Zaten azimli biriyim.
Nasıl özelliklere sahip olmamız gerekiyor satranç oynamamız için?
Zekalı, akıllı.
Turnuva artık bitti. Arkadaşlarım da sabırsızlıkla turnuvanın sonuçlarını bekleyecek. Ama ben hemen maçları sormak istiyorum. Nasıl geçti maçlar?
İyi geçti.
Sonuçları da öğrenelim.
Kazandım.
Hemen Yağmur'a dönelim. Yağmur, senin maç nasıldı?
Bir maç güzeldi, beraberlik yaptık.
Beraberlik yaptınız, ne kadar güzel. Seni de tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım maçları gayet güzel geçmiş. Turnuvanın da artık sonuna geldik. Biz size turnuvadan sevgiler göndereceğiz ama son olarak tabii ki ne diyoruz her zaman, her oyunda, her maçta olduğu gibi.
Her zaman.
Dostluk kazansın.